Bir boka yaramıyor işte ya.
Asit hiçbir işe yaramıyor ama sıfır. Ardından bir parametresinden pota seçiyorum. Ardından ben gene üç parametremi bir yapıp kalkış zamanı, duruş zamanlarını yaptıktan sonra yediyi de sıfır parametresini iki yapıyorum. Çalıştığı zaman komut versin. Ardından dört yirmi dört parametremi ben pot ayarladım. Son hızında ne olsun? Eksi yönde full çalışsın. yirmi altı parametremde artı yönde full çalışsın istiyorum. Şimdi potu ben orta noktaya getiriyorum. Orta noktaya getirdiğim zaman ileri yönde hareket verince orta noktada yavaş. Şimdi mesela ben bir tarafa doğru çevirdim. Sıfıra çevirdiğim zaman orası eksi yönde yavaşlatayım bu değer. Bu aralıkta dönmüş oldu. beşteyken sıfır oldu. Burada ters çevirdiğim zaman bu sefer motor ters yönde döndü. Motoru göstermem lazım. Şimdi orta halde çalışıyor. Potu bu tarafa çevirdiğim zaman bu yönde, bu tarafa çevirdiğim zaman da bu yönde dönmüş oldu. Negatif yönde maksimum. Burası maksimum yönde maksimum. Hızlı duruşa basınca da durdu.
Bir daha göster. Ekranda eksi gözüküyor mu? Ters yönünde.
Bir daha bakalım. Hızlı duruşu kaldırdım. Çalışmaya başladı. elli hertz. Diğer yönde elli hertz olarak gösterir. Buradaki oran da o değere göre olmuş oluyor.
Tamam.